Devam ediyoruz ana haber bültenimize. Kütahya'da faaliyet gösteren Seyit Ömer Termik Santrali'nin özelleştirilmesine karşı işçiler eylemdeydi. İstanbul'dan gelen bir firmanın inceleme yapması üzerine eylem yapan işçiler "Santral bizimdir, bizim kalacak" sloganlarıyla yürüdü.
AKP iktidarının özelleştirme hamleleri devam ediyor. Kütahya, Seyit Ömer, Soma, Tunçbilek ve Çayırhan termik santrallerinin özelleştirilmesi için düğmeye basıldı. Santrallerde çalışan işçilerse özelleştirmeleri önlemek için harekete geçti. Kütahya Seyit Ömer Termik Santrali'nde çalışan işçiler özelleştirmelere karşı eylem yaptı. İşçiler tesisleri incelemek için gelen firmanın yetkililerini protesto etti. İşçilerin eylemi sonuç verdi. İnceleme yapmak için gelen firma yetkilileri işçilerin yuvalamaları arasında santrali terk etti.
Bizimdir, bizim kalacak. Santral bizimdir, bizim kalacak.
Seyit Ömer Termik Santrali'nin özelleştirilmesi için 20 Aralık'ta ihale yapılacak. Santral için yerli ve yabancı yaklaşık 20 firmanın ihale şartnamesi dosyası aldığı öğrenildi.